<laughs> İyi, tam, tam iyi yerde yakaladın ha.
Su mu?
Güzel.
Su dolduruyor şimdi ahıra.
Hani su yiyeceğiz ya. Şey, he?
Hı?
Seni gö göre bak. Çekeyim mi kapıyı istersen? Haydi buraya çekeyim madem şuraya.
Hı?
Hani çekeyim buraya sen.
Yok yok tamam görüldü ya.
He? Göründü mü?
Hı.
İyi. <laughs> Oraları bırak ya.
Sen şunları alsana.
Siz neydi böyle acele güneş ya?
Zaten bir sene oluyor, bir sene oluyor.
Hmm.
Afiyet, mafiyet olsun.
Bizi mi çekiyor yemek?
Kameraya mı alıyorsun? Al.
Konuş bakalım Songül Hanım.
Çay, çayı çıktı.
Görüş ve düşüncelerinizi alalım.
Ha, afiyet olsun.
Ne hakkında?
Bugünkü gezi.
Biz de, yukarıda çıktınız mı?
İdare eder. <laughs>
Not ver.
Şu tepeye de çıktınız.
Çıktık. Güneş haricinde sekiz üzerinden dokuz diyeyim.
beş üzerinden. Nasıl? sekiz üzerinden dokuz. Yani bir fazla.
He.
on üzerinden dokuz mu? sekiz üzerinden dokuz mu?
sekiz üzerinden dokuz.
Sinek kaç oradan.
Oo.
<laughs>
Sinek oradan çekil. Yemeğimize girersin de bizi. Gel evre gel Zerrin, ha bu tarafa gel istersen.
Buraya otursun.
Ha oraya.
Ha Şahin.
Menüde turşu kavurması var.
Heh.
Çaydanlık var sandım
Peynir var.
Çaydanlığı götürdüm.
orada.
Köfte var, turşu var,
Sen şöyle biraz beri gel.
Peynir var, köfte var.
zeytin, şeker.
Şeyini al.
Sen minder almadın mı?
Nereye oturacağım? Ben şeye oturmayayım, sen mindere.
Bu hizmet, bu ikram Zerrin Sevinç yengemizden.
He.
Evet buyurun. Sofraya.
Halil İbrahim sofrasına buyurun de.
Çayımızı içelim.
Halil İbrahim sofrası dedik eskiden.
Buyurun Halil İbrahim sofrasına.
Burası Ordu Müftüsü'nün, Müftü Bey'in evinin üzeri, teras.
Evet, evet. Teras.
Dam dam.
Damdayız değil mi?
Damdayız.
Bu adam da evinin üzerini güzel yapmış değil mi?
Ha? Camide çıksın yanında.
Turşu tuzu fazla yoktu. Turşunun tuzu yok hiç.
Hiç yoktu.
Tam karar turşunun tuzu hiç böyle hiç yıkamayacağım.
Güzeldi. Güzeldi de. Dedim ben bunu nasıl kızarttım şimdi? Yumurta da kattım şimdi.
Niye nasıl niye bıraktı?
Nasıl yiyeceğim?
Turşu hemen eşi.
Pişman oldum. Ama bak misafir iyi oldu. Misafir değil de.
Alayım.
Girip girip geldim, ne olacak?
Şu karşılara giren yok. Yayla taraflarına.
Burada da yağ yakında ama. Çok bunaltıcı sıcakta.
Yağsın da.
Hmm.
Fideler tutsun.
Çayını soğutma Şahin.
Çay bitiyor ya.
Kamerayı anca gör.
Onun parasıyla bir sürü parası yapmıştı.
Bunda orada, bunda niye yok?
İşte o deniz rüzgarı dövmüş o armudu, yanmış.
Müfit de Ağustos'ta geliyor Allah izin verirse.
Deniz rüzgarı onu dövüyor. Bunu değil.
Geliyor mu?
Niye fındığa geliyor? İzin aldı mesela.
Yukarıdan gelen kıble şeyi. Gece soğuk oluyor ya.
İzine geliyor.
Müfit Bey.
Gece gece çok soğuk oluyor, oradan şey yapayım. Bizimkinde yine on beş yirmi tane var herhalde armut sizlere.
Bayağı iyi şu anda, serin geçti.
Bizimkinde şunda tepesinde beş tane var.
O şeydekinde.
Sırf orada tepesinde.
Şunu.
Hı hı.
Yok ya, bunda da bayağı var da görünmüyor.
Bunda var canım.
Bunu da oralarında var.
Şunda baksana bir sürü var.
Bunda çok var.
Geçen...
Madalık var. Madalık, madalık.
Ha.
Eline sağlık.
Madalık, madalık var.
Yenge teşekkürler.
Afiyet olsun.
Damlama. Yok yok, önder damlama. Kendi damlıyor mu?
Ha bu yola asfalt eden yıksa ev üstüne sık havandan hiç damlamıyor. He he yık. Beton gibi oluyor mu hiç damlamaz oraya doğru döker.
Şimdi
Sen sadece eve gel. Sen sadece eve de yapar.
var mı öyle bir?
He ben eskiden beri biliyorum.
Öyle mi?
Yollarda yollar asfalt gibi oluyor. Yapışını görmeyin zaten.
Açar ya bakayım
Hemen altta döküp de sopayla şurada yani.
Şu ikisi atıyor.
Eriyip de gayet mi oluyor?
Eriyor
Şey eriyor mu yani? Yok, asfalttaki.
Tamam.
Eriyip de atıyor demek istiyor değil mi? Evin üstüne niye yapıp onu al yine de? Kalın kayası.
Yani
Şey yok.
Şahin de habire çekiyor eser gibi. Eser şeyde yeni karıyla gelmiş de.
Beni güldürdü.
Zaten yeni karı kızarmış biliyor musun? Hani hep sabredemiş, sabredemiş. Demiş. Şimdi bu kalkmış sabah kahvaltısına başladı.
Kim? Hacı mı? He bir bağ bir.
O zaman bir patlamış.
Karı da korktu o zaman bu bir bağ ama.
Habire çekiyor.
Ama hak ettiydi o zaman.
Diyorlar, bu habire tutup şey çekiyor.
He. Babam bir şey demiyor.
Şey çekmeni, şey çekmenin yüzünden bir bahçeyi
Yani. He. He.
fotoğraf çekmek yüzünden.
Bizim bahçenin başına nasıl oluyor?
El, el aya çıktı. Bir daire alıyordu. Ben bahçeyi satıp da ona verdiğimde bir daire İstanbul'da.
Hadi.
Şey,
Ay.
fotoğraf çekiyor, fotoğraf çekiyor, fotoğraf çekiyor. El, el ileri yükseliyor, adım atıyor, geri gidiyor.
Adam, adam kısmısı yanında arkadan bakar, arkadaşı, arkadaşın ileride mi geride mi bakacaksın.
Ya istemez istemez. Ne çekiyor canım?
Eliyle neler işim olmaz.
Biraz konuş konuş.
Bakayım mı?
He he sen çekiyor yine.
He?
Sen çekti yine.
Bunlardan adam olmaz. Benim müdürüm Hasan'ın işiyle olmaz.
Aha eyvah Şahin yakalandın yine.
Ama bunlar kim desin?
Oo, bunlar müdürümüz müdürümüz.
Müdürmüş bunlar.
Müdürümüş, şefimmiş, ben dinlemek.
Aha bağırıyor. Şey bağırana kadar acaba.
Sünneti seyrettiniz mi?
Kim var böyle? Varınca eder. Mesela oraya gidin.
Dedim ki ortasını yüksek yapın, on santim dedim. Sular aksın hep.
İşte burası yüksek kabarık görüyor musun?
İşte bu adam yapmıştır. Bunu ayarlıdır, su akıp gidiyor.
Onun için damlamıyor sinek.
Bizimki benimki bir karış gölleniyor.
He, çukursa böyle.
He, gölleni, gölleni, gölleni.
Hmm.
Damla çekiyor.
Gerçi bunda da su dururdur ama.
Derim buradan da armudumuz çıkmış yeter, oradan da bak. Dört, evin hiçbir duvarında armut ağacı.
He. Ama o armut bu kadar büyümez ki.
Yeter o.
Hangisi?
O ziraat armudu.
Yeter.
Bu kadar büyür mü?
Kesmesen büyür aslında.
Bıyı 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 da şey dik dimdik gidiyor ya o çubuk.